Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Spidey olduk ve Don't Press the Button oynayacağız. Eskilere geri döndük ve anlattığım gibi 100 paramızı da aldık. 100 para.
Ben de aldım şunu.
Ha, bankayı soy diyordu lan.
Heh,
Video giriş yaparken bankayı soymayı unuttuk.
bu bölümü sevdim. Şu şimdi.
Bu bölüm çok kolay bu arada.
Çok bayağı güzel. Hayır.
Bana ne? Şuradan bankadan bankayı soyduk. Çok milim canım kalmıştı zaten.
Açıl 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 açıl.
Bugün de Spider-Man olduk. Ben normalde yeni bir avatar daha yapmıştım normalde ama Spider-Man olalım dedik.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben maskeyi bir hafta sonra alacağım. Yani çelikler bir şey olmamız gerekiyor.
Ben ona Robux attım maskeyi alması için. Bir hafta sonra gelir onun Robux'ları, o yüzden.
Yani bir hafta sonra maskeli bir video çekeceğim ikimizle.
Neyse ya. Işığa yakın kal.
Atlayabilirim. Oha,
Burada yürürsen kazanıyorsun.
Basıncı bir oyuncusu söylüyorum.
Canım nasıl az o zaman? Ha, doğru.
Yani şimdi okey. Bu kostüm şey gibi, Spider-Man'in ikinci filmindeki, Spider-Man Tom Holland'ın ikinci filmindeki kostüm gibi siyah ya. Ay, ölüyordum.
Dur bir dakika. Cemre'nin sesi çok iyi gelmeyebilirdi. O yüzden açtım sesi şimdi.
Daha iyi mi? Bekle bakacağım.
Evet, daha iyi. Ama bu sefer de çok açık oldu sesin.
Oh, böyle kalsın.
Bir dakika dur, kısayım. Bu arada videonun başlarında Cemre'nin sesi çok iyi gelmemiş olabilir. Çünkü sesi kısıktı. Ama şimdi geliyor.
Evet.
430 bin beğenide yeni güncelleme geliyor.
Evet arkadaşlar, bugün bir Brawl Stars videosu gelebilir.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu gelecek muhtemelen.
Ve büyük ihtimalle benim gözüm. Hayır. Ha, geri oyun. Buradaki kişi çok zeki, burada kalacağım bak. <laughs>
Evet.
Ölüyormuşum. Öyle aman ya. Kaç bin kere öldüm. O 509 falan olmuş.
Sırf oraya düşüyor zaten.
Hayır.
Aa, en sevdiğim, ben burada çok iyiyim.
Dur. Arkadaşlar ben biraz hayallik kullanacağım.
Geçtim.
Ve bak kullanamıyor musunuz bunu? Ben geçemedim.
Hile kullanmayı denerken olmaz tabi. Her yerde jetpack kullanmayacağım. Ben bir tek duvar koyacağım şuraya. Lan.
Oğlum hayır ya, ben duvar alacağım burada belki.
Koyamıyoruz ki duvarları da.
Ne?
Duvar koymak da zor.
Nasıl koyuyorum?
Her yere duvar koydum. Geçemeyebilirsiniz. İki tane benden var.
Ben geçtim. T.
Tamam. Dev bir volkan, dikkat et. Aa biliyorum. Nefret ediyorum bundan ya. Arkadaşlar biraz da... Aa! Bir dakika dur, bir şey deneyecektim. Biz de biraz hile kullanalım. Aa! Şeye gideceğim.
Aman.
Yanardağ'ın oraya gideceğim.
Aa! Jetpack'i alıyorum, ölüyorum.
Ya on son bir şey kalmıştı ya. Lan. En iyi yer bura abi. Dur bekle, çıkamadım.
Ben geçtim.
Oy. Lan. Öldüm anasını.
Ben yanardın oraya gitmiştim.
Ben yanardağın oraya geçemedim işte. Burada bir tane taktik var orada, şura. Aa doğru, buradaki taktik bu lan. Jetpack kullanacaksın abi.
Ya ben yapıyordum ya. Ama bir dakika Can, bu oyun bitmiyor ki. Bu sadece kaçıyorsun bu bölümde.
Ben hile kullandım.
<laughs>
<laughs> Burada bekliyoruz.
Bak buradayım. Spiderman, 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 Spiderman.
Ye kazandım.
Wow.
Ben basmışım lan. Vay. Aa en iyisi. Yeşil ışık, kırmızı. Lan.
Ne?
Yeşil ışık.
Ha kafamızda oynadım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kendimi görebiliyorum.
Nerede?
Bak gölgede, gölgede. Bak ben seni de görüyorum.
Biraz oyun sesini biraz açayım. 2 açtım. Cipira yedi.
Arkadaşlar küçülme. Can, sende küçülme iksiri var mı?
Var da kullanmıyorum daha. İş bak, bende şu var. Bak sana hediye atayım mı? Error verdi galiba seninki.
Benimki mi seninki mi? Evet, seninki daha böyle verecek.
Seninki error verdi.
Yo.
O nasıl? Çünkü sen bug'da kaldın da az önce.
Ben de sen de. Sen de. Ama şimdi error verecek yani. Hayır verme.
Vermedi mi error?
Verme. Dur. Dikkat.
Bak sana hediye paketi atacağım birazdan.
At o da biraz artar. Hayır ya.
Ben ilk geçtim.
Geçelim. Geçmem çok az kaldı. Burada onu bekleyeceğim.
Aga be. Bak sana hediye kutusu fırlatacağım.
Can bastı.
Ya bu çok sıkıntılı bir şey ya.
Kırmızıymış.
Mavi.
Mavi. Kırmızı. Oha, iyi.
Oha. Hayır ya.
Hayır ya.
Hadi riske atalım mı?
Hayır. Ben çünkü hangi renkler olduğunu hatırlamıyorum.
Hayır. Ben kazandım yine de. Kazanmışım. He. Yine de kazandım. Ben ilk kazandım yine de. Bak. Şimdi bunun... Bir dakika lan. Hı.
Çok
Bak şey takacağım. Sana özel küçültme iksiri takacağım. Hatta neler varmış bende. Sağlık iksiri de varmış. Hatta sağlık iksiri taktım ben.
Ha?
Sağlığı tüm yapıyor o. Aa!
Geçtim.
Ben de böyle geçerim.
Hayır.
Geçemedim. Al sana hediye atacağım. Bu ne?
Üstüne al.
Cemre hediye kutusu fırlatıyorum sana.
Niye aldın onu?
Ne yapayım? Yılbaşına özel gelmişti. Hadi lan oradan.
Ne yapacağız ki?
Dövüş.
Ben seni gördüm, takım olalım mı?
Olur. Bir kişiyi öldürdüm.
Ben hazırım.
Uy. İkimiz kalırsak savaşırız artık.
Dur geliyorum yanına. Bendim o.
Biri var şurada.
Onu gördüm, onu öldürmeye çalışıyorum. Ay aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Öldürdüm onu. Hadi gel şimdi savaşacağız.
Evet.
Spider-Man. Lan.
Bir dakika. Bir dakika.
Öldürdüm. Kazandım.
Ya bir iş olmuştu.
Bu ne? Aa biliyorum ben bunu çok.
Oo. Evet, kırmızı efendiymiş.
Kırmızı benim. Kırmızı ben değilim pardon. Arkamda gökkuşağı çıkıyor.
Uçuyorum ben. Ben binanın tepesine çıktım. Ne oldu?
Bir dakika. Aa. Ben de binanın üstündeyim.
Sen hangi binanın üstünde? Ben mavideydim.
Ben kırmızıdaydım galiba. Hiç hatırlamıyorum. Kar topu savaşı.
Bu bölümde hediye buluyorduk diye hatırlıyorum ben.
Yo, hediye bulma bölümü de var da.
Ya hediye bulmayı çok seviyorum.
Atıyorum ben kafama göre bir tane. Benim hiç canım gitmedi. Bana vurmadılar.
Benim gitti bak. Ben öleceğim. Ben zıplaya zıplaya kaçacağım insanlardan.
Lan ben öldüm.
Ha ben de öldüm.
Ne ara?
Öldüm.
Ne ara o kadar insan kaldı ya. Bak Cemre al hediye.
Hediye. Hediye. Ben duvar aldım. Duvar güzeldi ya.
Size ev yapıyorum. Duvar işine yarıyor bu arada.
Ben aldım. Oh! Ben ne yapacağım çok iyi biliyorum. Bir evin arkasına bir şu kız var ya, dokunan kişi. Bunu atmaya gitti.
Evet. Bitiş çizgisine olan en sevdiğim. Bunda beni geçemezsiniz. Geçer, pardon. Bir dakika dur. Nazar değdi. Dur şey en başta şey yapacağım. Şimdi burada iki de ikileyeceğim ben bunu hatta. Burada gel, gel, gel. O ilk başta nazar değdi ama onu saymayalım.
Ben geçtim, bitirdim. Ben birinciyim ve spreyle ve neyle bitirdim çoğunu? Hayır. Bitirdim ama öldüm.
Ben ikiledim. Normal bak. Normalde bir tane nazar boncuğum var. İlk başta talihsiz bir şekilde öldüm.
En fazla tuşa basan kişi kazanır mı? Bas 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 bas.
Kaç kere bastın?
Ben 15 kere bastım şu an çünkü anlamadım nasıl bir şey olduğunu.
39, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 51, 52, 53, 56, 57, 59, 60, 61, 62, 63, 67.
Oha 80.
Ne?
Ben 65 kere tıkladım.
Ben 67, o yüzden ben ikinciyim.
Catch Elif. Aa, Elif diye biri var, onu bulacağız. Yakalandı.
Şanslı.
1900 param var artık. Gelen topları onları dokunma. Anladım.
Dokundu mu?
Onları dokunarak durduruyoruz. Kalecilik yapacağız bayağı. Hadi plaj topu da var. Şuradan gelen
Oha kız bayağı gitmiş.
durdurdum.
Hayır. Of.
Oha bir tane durdurulmadı. Aha durdurulmuş.
Çok yaşa.
Durdurdum.
Hadi. Hadi hadi. Bak kaleci marifetlerimle dokunuyorum ben topa.
Aga.
Basketbol topa geçiyor işte.
The balls were stopped.
Yeah. Evet. Bunu.
Buluruz. Ulan bir tane kız var. Oha sen bulmuşsun. Nerede buldun?
Lan sarı bir şey buldum ben. Ben onun elmas olduğunu hiç bilmiyordum.
Get on correct.
Sen buraya.
Buduk işte buduk işte.
Evet ben buradayım. Buldum. Aynı ev.
Gelemezsin buraya dostum.
Çok güzel gene bunu yaptı.
Helikopter geçiyor. Geçemezsiniz buraya. Oğlum ne oluyor?
Beni içime koydu. Bu. Şuna gitti.
<laughs> İnsanlar gelemesin diye duvar koymaya çalışıyorum. Lan nereye? Ananı. Aa!
Allah hiçbir şey anlamadım.
Ya ben de anlamadım ya.
Ben şey aldım kendime var ya.
Ben 1918 param var.
Sen ne alacaksın?
Spawn klon. Aa, klon alacağım ben. Klonumu alayım mı?
Ben de klon alacağım biriktirerek ya.
Bunu hiç...
Lan klon var.
Aa, şey alayım mı?
Klon hangisi?
Bir tane şey vardı. Bir seferde 5'e kadar uzan. Onlara kim adımını atarsa veya yok. Tamam, düşünürüm ben onu. Ya ben dükkana bakarken yapamamışım. 6.
Aa, ben de 6.
Net kazanamadık.
7.
Şey alayım mı? Bir tane 20.
13 mü?
Bak bir tane 20 hasar veren bir şey.
Ne yapayım?
Başa. Ya yanlış yaptım.
Ben anlamadım.
Ben anladım.
Anladım. Aa,
Ya yanmak üzereyim.
ben anlamadım. Arkadaşım bu ne biçim isim?
Ben de anlamadım.
İsim dedik o Ne yapıyorsun?
Ben de bir şey anlamadım.
Ya küçüldüm yanlışlıkla. Küçülme sistemine bak.
Neyse ya ben şunu alacağım. Satın al.
Ne be kardeşim.
İnsanlara hasar verebiliyorum artık.
Evet.
Ben Cemre, ben artık bazı insanlara hasar verebiliyorum.
Neredeydi ki bu mu? Ben ölmek istiyorum. Ama en sevdiğim tür var.
Benim de. Buldum.
Hayır ya. Ama ben basıyorum.
Kanka ona basılı tutman lazım.
Basılı tutuyorum ben.
3.
Olacak bu. 0. 1.
Ya bulamıyorum.
Burada.
2.
Nerede buluyorsunuz anasını? Ben 3 tane buldum. Daha da bulamadım bu arada. Aa, buldum bir tane.
Ben
4.
3. 4.
5.
Nasıl? Ben güzel kaz.
Ha, 5 tane buldum şu ana kadar.
Ben 4.
Lan ben de 5 tane buldum.
Ben 4.
Oha, hile var. Ben 5 tane buldum.
Demek ki senden önce bulacağım.
Ben her zaman arkama hasar veren şeylerden bırakıyorum.
Aldın mı? Dondu.
Donarsın tabii.
Can bana benim olduğum yere bırakma sadece.
Ben vallahi yolumda kimler varsa onu hepsine bırakıyorum.
O benim, o benim. Lan bana atıyorsun.
Sana mı? Oğlum ben herkes atıyorum.
Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Oğlum artık atma, öleceğim.
Çıktık.
Ne haber oğlum? Bizim başta çık. Ben şimdi reset çekeceğim biraz da. Reset çekiyorum çünkü günlük olmaktan sıkıldım. Gına geldi.
Ben seni öldürdüm, boş ver.
Biliyorum. Ama ben kendimi öldüm. Buna kadar hep baktım ya. Hem biliyor ki öldü.
Bir insanı öldürmeye çalışıyorum şimdi.
Ve
Öldüm.
Jetpack, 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 jetpack. Jetpack, jet, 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 jetpack, jetpack, jetpack.
Ne? Don't fall off the building.
Oha atıldı. Hayır. Öldüm ya.
Ben kazandım. Yeah boy.
Nasıl kazanıyorsun? Ona ama yok ya, öldüğümüz yerde.
Aa, en sevdiğim.
Atma atma, o benim.
O seni değil.
Ben varım arkasında.
Seni değil, onu öldürüyorum ben. <laughs> Öleceğim.
<laughs> Ha!
Ben bir kişiyi <laughs> öldürdüm.
Oğlum atma, öleceğim ben.
<laughs> Hayır.
Ha! Bak senin yüzünden ölüyordum.
Oğlum alt üstü 20 <laughs> hasar veriyor.
Bak öleceğim. Atma artık, atma atma. Ya adam.
Ben bu arada sana atmaya çalışıyorum. Sadece
Abi kimse yok.
hayır ya. Çok dikkatli bir...
Ne? Bulutun içinden geçti.
Ne?
Bizim bulutun içinden geçtim.
Oha. Bir dakika, şöyle şuraya çıkalım. Şuraya da bırakalım da.
Ne? Allah'ım gideceğim ya.
Normal zirveye ben ulaştım ama. Anam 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 anam.
Ah!
Ben butona da atıyorum artık onlardan.
Ne ya? Lan ben varım orada.
Pardon, ben şu adama çok takıldım. Gel lan buraya. The other side. Reach the other side, pardon.
Ne yapacak ki?
Her yere bırakıyorum.
Bırak onu bak, atma, elinden bırak onu.
Abo! Yeah boy. Niye çok yavaşladın? Niye böyle yürüyorsun?
Evet lan. You are under second to hide. Hide and seek. Tırmanma alanı buldum. Şuraya tırmanayım. Şurada.
Bırak onu elinden. Bak öleceğim.
<laughs> Tamam, bıraktım.
Yok ya.
O videoda olduğumuzu unuttuk. Hayır, unutmadım.
Ben videoda zaten.
Unutmadım ama videonun dakikasını unuttum. Kim bilir kaçıncı dakika. Ne uzun zamandır bilmiyorum ama belli bir zamandır video gelmediği için biraz da videoyu uzun yapalım yani bizden.
Kaçıncı dakikadayız? Bence bir el daha yapalım.
Cemre'yi artık soldurdum.
Bence bir elden sonra oyun bitsin.
Seeker. Tamam.
Arkadaşlar videoda olduğu için özür dileriz. Hiçbir şey hatırlamıyoruz. Benim olduğum yer güzel yer.
Hayır ya, öldüm.
Arkadaşlar bir tur ve bu turun sonunda video bitiyor.
Oğlum.
Yanıyor. Yanıyorum ben. Yanacağım bak. Son bastım sonra.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Kafası kaldı en azından.
Gelin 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 butona. Butona tam bir ölme tuzağı.
Evet, bu videodan sonra video bitiyor.
Çok güzel lan bu.
Ben maviyim.
Ben kırmızıyım. Kendi takım arkadaşlarımı bile öldürmeye çalışıyorum. Ya nasıl?
Yes.
O ben şuradan...
O adamım be.
Oğlum buradaki insanlar yüzünden öldüm.
O sen adamları öldürüyorsun. Evet.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bekle.
Görüşürüz. Bay bay.